Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emir'le birlikte bir çark çevirdik. O çarkın içinden Nulls Brawl Stars çıktı. Ve biz şimdi Nulls Brawl Stars'ın videosunu çekelim dedik. Ve çekelim dedik işte.
Yani şu anda çekeceğiz.
Evet. Şu an giriyorum.
Ee, ben Sirac'ı bekliyorum oyunda.
<clears throat> Evet.
Girsin. Birlikte oynayacağız.
Aynen öyle. Ee, bir saniye. Şey nerede ya?
Ne arıyorsun Siraç?
Oradaymış.
Ee, ne yapacağım?
Versene. Ver ver.
Tamam, getiriyorum. Siraç bir mouse istedi. <laughs> Bilgisayarın başındayız. Ondan ona bir mouse getirdim. Hemen.
Davet et.
Ettim seni davet. Kabul et.
Ee, kabul ettim. Hemen ben şunu kapayım. Böyle. Uykuya alayım.
iki Leon derken ben değiştireceğim.
Ben de neyse.
Ben Sandy alacağım büyük ihtimalle.
Sen de mi alacaksın? Ben bilmiyorum.
Aa, Grey alacağım ben, ben Grey alacağım.
Arkadaşlar hesaplarımız böyle.
Bu Dedektif Grey'i ben çok seviyorum ya.
Şöyle. Gördüğünüz gibi Şelim otuz beş rütbe. Zaten Nus'ta otuz beş rütbe yapmak çok kolay.
E, birlikte yapmıştık. Ben de e, boğumu yapmıştım bin kupa.
Evet.
Onun şerisi daha yüksek kupa olduğu için ben boğumu bin otuz beş kupaya yapabilmişim.
Ee, neyse ben ne karakter alsam ya? altmış altı tane karakter var. Bang mı alsam acaba?
Yani istediğini alabilirsin. Ben yetmiş beş kupalı bir karakter aldım.
Ben biraz düşeyim ya kupaları. Bayağı düşeyim.
Bayağı düştün sen. Sıfır kupa.
Düştüm.
Sen oyna, Chester oyna ya. Chester'lar çok güçlü veya Surge oyna.
Manchester.
Surge oyna o zaman.
Manchester oynayayım. Surge'un beş yüz.
Değil.
Ya da neyse.
Değil. Surge'un beş yüz değil. En aşağıda. Yine Surge'un aşağıda.
Sen nereden biliyorsun lan?
E, gördüm.
Oha. Neyse. Bir saniye ben bir bakayım.
Hadi başlayalım biz.
Bir saniye.
Ee, bu kostüm harbiden iyi yani.
Tamam ya, en iyisi bu. Hemen başlayalım. Ee, bu video uzun sürebilir.
Oo, sen, sen niye geç girdin bu kadar?
Bilmiyorum ya, internet kötüdür. Veya benim eskimiştir ya. Eskimiş olabilir. Çünkü üç yıldır kullanıyorum.
Bari yer değiştiniz.
Ufak çaplı bir baskından sonra geri geldik.
Ee, bizim kulüpten beri biri o ee, o geldi bugün bize öyle. Bizim kulüpten biri bizim eve geldi, tanıdığımız.
Evet.
Dedi yer değiştirin ama biz yer değiştirmeyeceğiz.
Ya maçtayız, ondan hemen bir
Hura iyi oynuyor ha.
bizim takımdaki e, Mortis iyi oynuyor.
Hura.
Ama ben de iyi oynuyorum.
<clears throat> Evet.
Ondan gittim golümü attım.
Evet, kazandık.
Arkadaşlar gerçekten Gray çok iyi karakter. Ben de a, Brawl Stars'ta,
Morvel. Morvel var.
normal Brawl Stars'ta şey yapıyorum. Bunu biriktiriyorum, sonra alacağım. İnşallah alacağım yani. Hoppa, karşı takım bizden iyi mi? İyi.
İyi.
Ama biz de iyiyiz yani.
İki Mortis var ama. Orada o biraz sıkıntı. Biri şurada.
O sen sen buraya geç.
Ben buraya
Bir şey yapamam ama buraya da Mortis geldi.
böyle atladım.
Şu Mortisler valla. İki tane Mortis mi karşıda var?
Evet, iki tane.
Tamam girersin ben.
Giremem. Ama zıplayabilirim.
Tam geliyor mu oradan? Ben önünü kestim onun.
Şuradan bir vurayım. Al sen şunu Mortis. Vurulmuyor. Al. Öldürebilecek misin? Vurayım. Nasıl attı ya?
Ee, aksesuar kullanmayı unuttuğum için top onda kaldı. Şimdi ben ortada kalayım.
Uf, aldım.
Öyle.
Şöyle şunun üzerine atladık mı iyi olur.
Pası verin bana.
Al. Alamadım. Al. Atarsın.
Tamam, canım azaldı.
Nasıl atamadın ya?
Carl arkadan geldi. Sonra Mortis'i de görünce şut çek çekecektim.
<laughs> Çekemedim.
Evet. Benim kontrollerim biraz kötü.
Ee, tamam, düzeltirsin o zaman onları. Bölden sonra.
Ya şu Carl bana da her bu.
Şu search, search diyordum ya.
Oh.
Mortisleri almamız lazım. Çok acil. Şu karlı da almamız lazım. Ama yanlışlıkla mı?
Oha, adam yanlışlıkla gol attı ya. Evet, şut çekti, sonra topa gidecekti, yanlışlıkla attı sonra da.
Yanlışlıkla gol mü atılır ya?
Aa, dur ben kontrollerimi yapacaktım.
Ha, sen yap. Ben de bir burada ne oynanılır, ne oynanmaz onlara bakayım.
İyi ki de girmedim. Sen ne oynuyorsun şu an?
Ben şu an Search oynuyorum.
Search iyi ya. Bence sen Search kalabilirsin.
Olabilir.
Bazı karakterleri beş yüz yapmak, bin yapmak da istiyorum. Acaba Leon mu oynasam ya ben? Bilmem. Çok karakter var ya. Ne oynasam?
Bütün karakterler var yani Nuls'ta bildiğiniz gibi.
Yani hileli çünkü. Bir saniye.
Neden hileli oynuyorsunuz derseniz, yani e, ana hesabımızda olmayan karakterleri burada oynuyoruz. Öyle oldu.
Bir de çarkta çıktı. Yani normalde oynamayacaktık.
Normalde Brawl Stars falan çekeceğiz.
Normal Brawl Stars çektik, çekecektik ama hileli çıktı. Keşke normal çıksaydı.
Yani Nulls çıktı. Birlikte oynayabildiğimiz oyunlardan biri olduğu için Nulls çarka koymuştuk.
Aynen.
Çarktan seçip.
Ee, ilerleyen dönemlerde belki çarktaki oyunların isimlerini arttırırız.
Evet, çünkü şu an oyun az yani birlikte oynayabildiğimiz.
Evet. Sonra yani mesela Free Fire, P U B G Mobile gibi karakterler gelebilir ileride.
Ee, beni bekliyorsan karakterler değil oyunlar gelebilir.
Ay, oyunlar işte, pardon.
Ben hazırım.
Ben de.
Hemen geçelim.
Evet.
Yani kesinlikle Mortis gelecek yanımıza. Çünkü eş geldi.
Yok be, gelmez.
<laughs> Mortis gelecek dedim, eş geldi. Tamamdır. Ben ortada böyle
Mortis diğer tarafta. Şu an Buzz çok iyi ya. Burada Buzz çok iyi gider. Bizim eş oynamıyor.
hop.
Öl.
Adamı öldürdüm ama yine de gol atmayı başardı yani.
İçinden.
Ben konuşamıyorum ve bizim eş daha yeni oynamaya başladı.
Daha bir gol attılar. O oynamaya başladı. üç seviyeyim. Mortis'e dalmaya çalışıyorum. Ama Mortis beni alacak galiba. Neyse. Çok çok.
Ben oraya bir ışınlandım ama beni saniyede öldürdüler ya.
Çok çok. Ben gol atmaya gidiyorum. Gol atmaya gidiyorum. Hayır, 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 hayır.
Atarsın.
Öldüm. <clears throat> Oy. Oyun oynarken yoruldum ya.
Oğlum ne yapıyor?
Nasıl öldüm ya ben? Neyse, galiba gol attılar. Atamadılar.
Tamam.
O Spike oraya ulti atacak.
Orada bir adamız pas atmak istememiştim ben aslında orada da.
Bana atsaydın ya, keşke pas atsaydın bana. Tamam.
Şut çektim yanlışlıkla.
Ben şuraya gideyim.
Ee, bizim eş. Al topu. Ben bekliyorum burada. Spike var karşımda bana. Şimdi atma topu.
Ben top orada kaldı.
Nereye gittim lan ben?
üç yüz canım. Evet. Evet.
Eh öldü.
Ben çok iyi bir oyuncuyum. üç yüz canlı takımı. Hadi. Oğlum adam gole geliyor.
Alırım ben bunu.
Tamam at gelemedi.
Geldi de öldürdü.
Bizim bir gol atmamız lazım.
Acil.
Gerek hatta lazım. Gerek. Yürü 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 yürü. Ver pası, ver pası.
Ben çok hızlı. Biraz fazla gitti ya.
Oh, pas vermedi sanki.
Frog öldü.
Atın bana.
Ben uy.
Ultiyle attım. Korkudan doksan altı canı kalmış.
Tamam ya, berabere bitebilir bu el. Veya onlar kazanacak.
Ya yok yok biz kazanırız. Harita açılırsa eş falan.
Doğru aslında. Ama ben yani yakıncıyım biraz. Orta. Bırak.
Hoppa ben nereye gittim bilmiyorum ama.
Ya uçtun.
Ben dedim o tarafa atar. O tarafa atarsa Mortis'e gelir top. Sonra ben de orada kurtarırım dedim. Ama öyle şey olmadı.
Neyse ben sonra değiştireceğim.
Ben değişmeyeceğim. Ben Gray'i değişmeyeceğim. Gray iyi karakter çünkü ben gerçekten seviyorum Gray'i.
Gray evet iyi karakter aslında.
Ee, maçtayız değil mi? Kayıttayız değil mi? Az önce bir kayıta girdik de kayıt sonra kendi kendine gitti.
Evet evet kayıttayız. Ee, ben Fang almak istiyorum ya da vazgeçtim, Daryl alacağım.
Daryl al. Daryl iyidir ya.
Yani.
Ama büyük ihtimalle Mortis gelecek yine bizim takıma. Mortis gelecek dedim.
Mortis gelirse Mortis'in içinden geçerim.
Eş geldi. Karşı takıma değil bizim takıma.
Ha bizim takıma Mortis gelmez.
Geldi. Icardi Mortis geldi.
Icardi.
Sana layık Icardi'ler. Benden önce.
Ya bunlar mal lan. Topu direkt bana verdi. E, o onu alabileceğim mi? Şuradan alayım. Öldüm. Çok yaşa diyeceğim. Hemen şunu atıp şöyle kaçacağım. Fake atacağım. Şimdi şöyle şöyle. Surge'ün ultisi var. Oynayamıyorum çok fazla. Çünkü bir ultili Surge sizi öldürebilir. Üzerinize atlarsa.
Bu arada net alıyor ultili Surge'ler.
Evet. Ama ben de Daryl'ım. Hani alamayabilir. Ben şimdi
Oyna topa. Atarsın.
atamam.
Gir kaleye işte ya.
Adam zaten şey ya. Bibi.
Aa Bibi miydi?
Aynen.
Ben kaleye başka biri doğdu falan sandım.
Keşke.
Tamam aldık.
At bana.
İlerideki Mortis'imize atmak istemiştim. Sana attım.
Ah ultiyle gitti ya.
Düşüyor. Heh. Ee, kaybedeceğiz galiba.
Ee, yardım et.
Bir saniye. Oo, tuttum.
Tamam.
Ha, sen mi tuttun?
İ- İleri ulti at, ileri ulti at.
Aa!
İnan senden ötemiyor ama. Yine sarhoşum. Ben nasıl öldüm?
Önemli.
Icardi yürü. Hadi Icardi.
Icardi yürüyemiyor.
Icardi yaparsın Icardi.
Icardi gol atarsın sen. Uy.
Icardi. Sanki gerçek Icardi.
<laughs> Ben direkt şu topu alacağım. Surge'e gittim. Al.
Ee, gidemedim çünkü hayvan gibi vurduğu için Bibi.
Hemen doğmamız lazım.
Şut çekti ve Icardi yetişemediği için.
Gol. K'ye adamın ismi çok değişik.
bir bir büyük ihtimalle uzatmalara kalacağız. Topa yürüme artık Siraç.
İnternet çok kötü. İnternet çok kötü. Bu gol attı ya.
Bayağı attı yani.
Al, İnternet çok kötü. Acayip fazla kötü ya.
Ben de internet iyi biraz da ona rağmen alamadık maçı. Aa ben Chester'ı bin kupa yapmışım.
Olabilir.
Haberim yoktu. Ben Surge oynayayım madem sen oynayamıyorsun.
Surge kaç kupa?
iki yüz yirmi.
Gözüm.
Al sen de Fang'ini al. Fang oynamak istiyorum.
Ben şey oynayacağım ya. Leon. Sonra bir çifte tehlikeyi kapatsan şey mi atsan ya?
Kanka Leon pek de güzel gitmiyorum bu haritada.
Acaba?
Çift hesaplaşma mı?
Ha?
Tamam.
Leon oynanır bence öyle.
E, burada da oynanır ya. Ben Crow alacağım ya. Aa benim Crow bin kupaydı.
Leon oynanır. Benimki de bir.
Ee, o zaman Surge kalıyorum.
O.
Devam et.
Sen kal. Ben yine bir karakterlere bakacağım.
Harita iyi ya. İstediğin oynayabilirsin.
Leon iyi ya burada. Leon.
Haritaya baktın mı peki sen?
Evet. <coughs>
Ben bir tık hastayım. A F K kalırsam böyle hareket etmezsem e, büyük ihtimalle hapşurmuşumdur falan yani. Şu onu da haberini vereyim de. Siraç girmedi daha. Ben kutu aldım sen girene kadar yani.
Ah geldim. <laughs> İnternet çok kötü ya ondan.
Bir tane daha kutu alıyoruz. Hemen. Gir gir. Şöyle çıkayım. Çık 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 çık.
Çık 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 çık.
O adam seni alacak çünkü.
Biraz rahatlayayım.
Hala önden gidiyorsun.
Biraz rahatlamaya çalışacağım. Şöyle.
Yani ben buradan oynayamıyorum çünkü bir seviyeyim. Bir seviye bayağı çok kötü.
Bir de yakıncısın biraz şu an. Tamam.
Ya geri çıkalım. Gel geri çıkalım.
Şöyle bir.
Aşağıdan oynayalım çünkü o bir bize bir yıl falan oynar.
Mesela arkadaşım da oldu, ben gidiyorum. Arkadaşım da biri. Ve dünyanın en saçma kostümü.
Ben nasıl ulti atamadım? E, ulti atamadığım için Mortis beni kesti.
Öldü.
Galiba bu el eksi yiyeceğiz ya. Öyle bir his var.
Ya yemeyiz yemeyiz. İyi oynarız.
İçimde öyle bir his var ama.
Üçüncü olursak eksi yemiyoruz diye biliyorum ben.
Evet evet öyle. Hemen şuradan tüyelim. Bunları.
Ee, ben şöyle bir ulti atacağım çünkü yavaşım bayağı. Ve menzilim de menzilim de kısa olduğu için.
Ben öldüm. Keşke almasaydın. Ha tamam. Keşke adamların üzerinde kullansaydın. Veya duvarın arkasına geç.
Evet evet. Veya da, ben duvarın arkasına gitmek istemiştim aslında.
otuz kupa yiyoruz. Neyse. Ee, sonra beş yüze çıkarırız bunu. Değil mi?
<laughs> Tamam öyle yapalım. Ben B oynayacağım. Evet, B nerede? Hatta ben artı oynayayım üç yüz kupa. Ben zamanında artı oynamıştım.
Ben Fango oynayacağım. iki yüz altmış dört. Şunu alacağım.
Bu iyi.
Başka bir tane kostüm aldım arkadaşlar. Ama internet, ay Supercell'in yaptığı bir hatayla kostüm gözükmüyor.
Ya kostüm değişiyoruz veya kostümsüz falan çıkıyor burada.
Başka bir kostüm. Hı. Şu kostümü aldım normalde ama öfkeli Fang gözüküyor.
Ahtapot Fang aldık biz normalde.
Aynen.
E, kaç dakika olmuş video?
on altı dakika ya. yirmi dakika.
Ay, yirmiye biz ayarlayalım o zaman onu ya.
Aynen. Aynen öyle yapalım.
yirmi iyidir. Sen a, diğer kutuya gitsene. Sağda bir tane kutu vardı. Aşağıda da bir kutu var. Ben de ona gideyim.
Tamam.
Aşağıda iki kutu var. Bayağı iyi.
Fang çok güzel bir karakter değil mi? Ben şu kolda almaya çalışacağım.
İyi karakter ya.
Sana biraz.
Ben alırım onu.
Arti'sin nasıl olsa. Arti çok uzakçı. Dur şuna bir kere vursam çok iyi olur. Kolda vurdum. Bir kere daha vuramadım ama.
Tamam tamam. Kes.
Adamın ismi Beşiktaş.
Abicim Beşiktaşlısın anladık da.
Burada Beşiktaşlılara buradan Beşiktaşlılara selam.
Gerek yok yani. Adını Beşiktaş yapmaya gerek yok. Selam. Selam çakıyorum ben de. Ya böyle insanlara ben pek şey anlayamıyorum. Beşiktaşlısın okey. Git maç izle. Beşiktaş maçını falan izle.
Vallahi ya.
Niye gelip burada yazıyorsun ki Beşiktaşlı oldun? Tamam anladık seni. Ya ben pek futbolla alakam yok yani.
Benim de ya. Ama yine seviyorum böyle izlemeyi. Falan.
İzlemeyi de sevmiyorum ben ya. Çünkü doksan dakika baka kalamadığım için.
Heh.
Helal.
Aldım ama öldüm. Ama üçüncü olduk.
Ben de öldüm. Bu Colt maşallah yani
otuz kupa aldık. İyi.
iyi oynuyor biraz Colt.
Evet.
Colt alayım mı diyecektim ama gerek olmadığını fark ettim. Devam ediyorum. R T bayağı güzel karakter.
Evet. Ee, bir el daha atalım. Yani bu eli bitirelim. Sonra videoyu kapatırız.
Kaç dakika olmuş?
on yedi dakika oldu çünkü biraz fazla.
Ya bu video uzun sürdü biraz.
yirmi dakika. Ee, zaten şey e, Ramazan ayındayız.
Evet, e, iftara biraz var. Yakın vakit var.
Böyle beş on dakika kalmıştır desem yalan olur.
Yok yok, bir, bir saat falan var.
Saat yedide mi okunuyor?
Evet.
Aa. Bak.
yedi Gibi
Neyse arkadaşlar, oruç tutanlara
saatte da selam.
evet. Bir de oruç tutanlar yoruma yazsın oruç tutuyorum diye. Şöyle. Alırsın değil mi onu? Ben buradan.
Ya abicim öl artık, öl ya.
Ölmüyor adam, ölmüyor.
Yarım saattir sıkıyorum, ölmüyorsun.
Neyse üstte Leon var.
Allah ayıp ediyorsun.
Gel gel.
İnternet çok kötü. Lan bana oynuyor.
Şuraya girersem Leon gelirse dondururum Leon'u. Şu Penny hala ölmedi ya.
Ya Penny ile uğraşmak istemiyorum. Çünkü Penny oyunun güçlü karakterlerinden.
Önümüzde Leon.
Ben öldüm. Neden öldüm? Mikrofonu düzeltiyordum, ondan öldüm.
Ben de öldüm. Mikrofon
Oh, beşinci olduk.
yüz falan ekseceğiz.
Beşinci olduk. Bizim ardımızdan bir sürü takım öldü. Ben böyle olunca gerçekten çok sinirleniyorum.
Ben de ya.
Artı güzel karakter ama değiştireceğim şimdi.
Güzel. Ben de değil.
Artı güzel karakter ama değiştiriyoruz.
Ee, biz bence hiç oynamayalım, videoyu kapatalım.
Ha, kaç dakika olmuş?
on dokuz yani.
on dokuz. Ee, o zaman biz bir son elimizi atalım hemen.
<clears throat> Hadi son elimizi de atalım.
Son elimizi böyle atalım istiyorum. Ben biraz Mortis oynamaya çalışacağım. Çünkü her Mortis aldığımda yanıma başka Mortisler falan geliyor ondan.
Ee, ben ne alsam?
Bir de Mortis pek oynayamıyorum, beceremiyorum.
Dibime girerlerse diye önlemimi alayım. Leon. Ben beş yüze çıkarırım belki. Belki.
Belki çıkarırız, belki çıkaramayız. Son elimiz bu elden sonra kapayacağız hemen.
İnşallah çıkarız.
Belki yirmi bir dakika olur video.
Evet.
Yani uzun video canınızı sıkıyorsa yorumlara yazın.
Yani, yani böyle sekiz dokuz dakika yapalım.
Kısaltalım videoların zamanlarını. sekiz dokuz dakika değil de bir yine on dakikalarda.
Ben öldüm. Aa, ölmedim. Leon hayvan gibi.
Ee, bana bir pas gelse buradan iyi olacaktı.
Gelemeyecek.
Pas gelmediği için kendim gidiyorum. Serç önden git.
Önden gidemem.
Of.
Şuradan çaksam beni dondurdu ayı. Ben gelme bas.
Ah öldüm. Bir şeyler denedim orada ultiyle falan da.
Gelme. Ben de denemeye çalışıyorum.
Topu topu adam direkt yürüyerek girdi ya.
Gol attı.
Ben böyle canı fazla olup da yürüyerek giren.
Evet. Frank gibi.
Ya hiçbir şey yapamıyorsun. Sadece izleyebiliyorsun.
Evet. Ulti boşa gitti galiba benim. Alın üç topu.
E, Mortis beni aldı.
Attık galiba.
Şimdi gidip gol atacağım. Atamadık değil mi?
Tabii. O ne biçim ayıdır.
Nita hayvan gibi güçlü ya.
Evet.
Nita'yı ayısı varken kimse alamaz.
Bir aksesuarı varsa
Ya çüş, üç kişi burada ne arıyor ya? Ulti atayım diyorum. Denk de getiremiyorum.
galiba öleceğim ben.
Arayı. Aa! Lan öldüm. Ayı öldüm. Gol attı.
Gitti gol attı. Evet arkadaşlar, son maçımızı da kaybederek geçirdik.
Neyse ya, benim karnım çok acıktı.
Ben de çok açım. Gerçekten Siraç. Ee, kapanışı yapalım yavaş yavaş.
Sen yap. <laughs>
Ben yapıyorum. Evet arkadaşlar. E, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, e, kanalımızı yani videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerirseniz etkileşim için yorum da atarsanız bize, bize çok faydanız olur. İyi akşamlar, görüşürüz.